Değerli büyüklerim, sevgili arkadaşlar, 23 Nisan 1920 Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür. Atatürk 23 Nisan gününü bayram yapalım diye biz çocuklara armağan etmiştir.
Meclis başarı ile milli mücadelenin yani Kurtuluş Savaşı'nın Mustafa Kemal Atatürk'ün eşsiz önderliği sayesinde, silah arkadaşları sayesinde çıkmış ve Türkiye Cumhuriyeti'nin önü açılmıştır. İşte 23 Nisan bu sebeple kutlanır.
İşte bu sebeple her 23 Nisan coşkuyla yönetilen Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını anarak geleceğimizin yeni sahibi olan çocuklarımızı eğlendirerek, bilinçlendirerek kutlamalıyız.
Her yıl 23 Nisan uluslararası düzeyde ülkemiz Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı resmi olarak kutlanılmaktadır.
23 Nisan kutlanmaktadır. Çünkü tam o tarihte 23 Nisan 1920 günü ulusumuzun geleceği için, ulusumuzun kurtuluşu için atılan adımların en büyüklerinden biri atılmış ve Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır. Meclisin açılması birçok yönden Türk ulusu için önemlidir.
Olan kişilere kendi özgür iradesiyle seçebilmesinin önü açılmıştır. Meclis açıldığı 23 Nisan 1920 günü yurdumuzu işgal altındaydı. O dönemin İstanbul yönetimi zayıf kalması sebebiyle yaşadığımız bozgunlar ve mağlubiyet sebebiyle ülke parçalanma sınırında ve Türk milleti yok olmanın eşiğindeydi.
Günümüze kadar bu vatan uğruna canını vermiş tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Ruhları şad olsun. Gazilerimizi hürmetle anıyor, saygıyla selamlıyoruz. Onların sayesinde bugün vatanımızda huzur içinde yaşıyoruz.
Biz çocuklar bayramı çok seviyoruz. Ama bayramın cahilliği yendiğimizde ve demokrasiyi ülkemizin her yanına yaydığımızda olacaktır.
Biz bayramlar istiyoruz. Evimizde, ocağımızda şenlik olsun. Biz bayramlar istiyoruz. Dünyada kardeşliğin ve barışın olduğu. Biz çocuğuz. Bayramımızda şeker de olsun, oyun da. Bugün neşe mutluluğun günü olsun. Bayramımız kutlu olsun.